Evet sevgili dostlar, bugün bir Mayıs iki bin yirmi bir Suriye'nin Rasulayn kentindeyiz. Ee, Ramazan'ın on dokuzu. Buradaki savaşın yaralarını sarmaya, buradaki kardeşlerimize bir nebze de olsa yardımcı olmak için bize ta İstanbul'dan, e, Uluslararası Kardeşlik Seferberliği'nden, UKABDER'den gelen yardımları inşallah birazdan dağıtacağız. E, bize destek olan, e, bu yardımları gönderen başta Murat Uğur kardeşimiz olmak üzere e, ekibinden Allah razı olsun. E, destek veren kardeşlerimizin isimlerini okumak istiyorum. Evet. Gazi Kemer, Betül Tutal Akbulut, Kamile Ekin, Gülizar Güleçyüz, Hayırsever Ahmet, Hatice Yıldırım, Yasin Yavuz, Canan Coşkun, İsmail Yusuf Koru, Hayırsever Bir, Dede Ülker, Samet Mermer, Fatma Sever, Fatma Sever, Mehmet Erdeğer, Ayşe Akpınar, Ahmet Döner, Ali Tellal, Güllü Gökçay, Ayşenur Polat, Dilek Talo, Sedat Layık, Erhan Çelik, Ahmet Birincioğlu, Mustafa Sever, Mus- Fatma Sever, Nermin Çimen, Zeynep Şevval Çimen, Betül Çimen, Hatice Kübra Çimen, Mustafa Kıvrak ve ailesi, Murat Balaban, Ali Batur, Derya Batur, İklim Nisa Batur, İzlem Asel Batur, İlksen Tuncer, Murat Kaplan, Songül Seven, Yusuf Polat, Nizami Baran, İlksen Tuncer, Süleyman Çalışkan, Sümeyye Çalışkan, Yağmur Çalışkan, Firuzan Büyükçağla, Kenan Şakacı, Nizami Baran, Asuman Sandıklı, Mikail Yıldırım, Serkan Betül Ay Yıldız, Hüseyin Demirtaş, Zafer Tamayar ve isimsiz hayırseverler. UKABDER Kardeşlik Seferberliği Uluslararası İnsani Yardım Derneği'ne teşekkür ediyoruz. İnşallah birazdan burada görmüş olduğunuz gıda kolileri şurada gördüğümüz, gördük, görmüş olduğunuz kardeşlerimize ve birazdan e, içeri alınacak kardeşlerimize bu okul meydanında dağıtılacak. Buradan İstanbul'dan kucak dolusu selamlar. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Şimdiden hayırlı bayramlar diliyoruz. Suriye'den selamlar.
Başkanım.
Evet, Yusuf Bey'in de bahsettiği gibi bugün bir Mayıs iki bin yirmi bir. Ee, sağ olsun bugün organizasyonunu bize ayırdı, davetimizi buradaki kardeşlerine yardım için e, Suriye'nin Rasulayn kentine geldi. Kendisinin şahsında buraya destek olan tüm kardeşlerimizden Allah razı olsun. Gerçekten burası e, Mustafa Bey çekebilirseniz savaşın izlerini görüyorsunuz. Yani burada insanların çektiği sıkıntıları, şuradaki kardeşlerimizin durumunu, e, askerlerin burada ne kadar zor şartlarda görev yaptığını, e, bu organizasyonda bize destek olan özellikle Mehmetçiğimize, AFAD ekiplerine ve e, başta Ciğerci Yusuf abimiz olmak üzere e, buraya onun şahsında yardım gönderen tüm kardeşlerimizden Allah razı olsun. UKABDER'e e, buradan hepsine teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. İnşallah e, savaşın, gözyaşının olmadığı bir Suriye görmek ümidiyle herkese selamlar.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Rabbim hayırlarınızı kabul etsin inşallah.